KingNet'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan. Bugün sizlerle Outlast'ta kaldığımız yerde devam edeceğiz. En son ne olmuştu hatırlarsanız şu radyoyu çalıştırmaya çalışmıştık ama kırılmıştı vesaire vesaire. Ne zamandır video çekemiyordum, 2 gündür şu vlog ile ilgileniyordum. Büyük ihtimal yarın artık paylaşırız. Kapatmak için hayır. Hapishane kısa menzilli radyoyu kullanamadık. Onun oğlu! Nasıl oldu lan o? Bu adam yakalayacak şimdi beni. Oo! Chris mi? Chris'le burada mı tanışıyoruz? Chris'le burada mı tanışıyoruz? Chris'le burada tanışıyormuşuz. Chris'le burada tanışıyormuşuz. Uhu, çok heyecanlı. Kapıyı kapat deyip ne? Buradan koşacağız herhalde. Ay çok heyecanlı. Nasıl oynuyorduk lan bu oyunu? Abi çok heyecanlı. Kapat şunu, kapat kapat. Allah çok korkuyorum. Kaydediliyor diyorsa kesin bir bokluklar vardır burada. Sesi kas, sesi kas. Yok dayı, ilerlemeyeceğim. Orada açılmıyormuş. Yönetici bloğu aracılığıyla kaç. Tamam. Holy fuck. Buradan mı acaba? Ah, buradanmış.
We have faith in all the wrong things,
Uuu abi ağzına mı sıçtılar senin, ne oldu?
and it will destroy us.
Kim buradan çıkılıyor mu? Çıkılmıyor.
The doctor told me once that if you're a caveman, our technology.
Ne olmuş oğlum bu adamlara? Nereden kaçacağız ya? Geri gitmiyor. Aa, kapıyı açtılar. Mı? O kapı zaten açık değil miydi? Oo! Fuck. Kapı zaten açık değilmiş demek ki. Çok korkuyorum. Alınacak bir şey var mı? Yok. Nereden gideceğim? I don't know man. Vallahi bilmiyorum nereden gideceğimi bilmiyorum. Exit diyor. Mantıken burada olması lazım exit'in. Şu amca kapıyı açsın ne güzel olurdu ya.
<clears throat> Hadi bakalım. Sağdan soldan olmuyor. Buradan çıkamıyoruz. Yönetici bloğuyla bir şey dedi ama. Dayı bizi çekiyor mu? Çekiyorsan bizi kurtarın buradan. Şu kapının açılması lazım. Oo, açılıyormuş, tamam.
Another poor soul.
Aa! Down the Drain'i hatırlıyorsunuz mu?
Don't be afraid, you're doing his work, whether you know it or not.
Bu o adam işte. Ben bu yoldan geçmiştim. Kaydettik. C'ye bas. Kayıt ettik. Dokümanlar mı? Notlar mı? Evet, aşağı aşağı. Tamam, hatırlıyorum ben burayı. Tamam, aşağı ineceğiz. Yani küçük aşağı iniyorduk.
I'm not the sick one, you lying motherfucker! Get out of my blood! Fuck you! Fuck you, you filthy piece of shit!
Dayı ne yapıyorsunuz?
Come here! No more sickness! Don't you fucking no more nightmares!
Kavga etme lan.
I'm not the sick one, you lying motherfuckers!
Küfür etme lan ipne.
Fuck you! Fuck you, you filthy piece of shit!
Abi ben kaçıyorum buradan. Fuck you, fuck you diyor bunlar.
Oh God! One of them's coming! It's not even human anymore!
Orası ki. Onlardan biri geliyor diyor. Nerede lan?
Block it! Shut it in!
Ha, nerede, kimse gelmiyor. Aa, bu yolu hatırlıyorum. Bu yol açıktı. Şu an kapalı. What the fuck? Bu küçük odayı hatırlıyorum tabii ki de. Ah, şurada pil varmış. Tamam. Güzel. Başka pil var mı? Yok. Şuradan devam edeceğiz sanırsam. Çok heyecanlı. Allah, oyun bitiyor herhalde yavaş yavaş. Uuu, fuck. Nerede bu? Ananı gördüm. Arkamdaymış. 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 Nereye kaçacağım ben? Nereye kaçacağım ben? Oo, dümdüz kaçıyorum. Allah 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 Allah. Oğlum arkamdaymış ben. Nereye kaçacağım? Şuradan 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 şuradan. Hiç arkama bakmayacağım böyle korkudan. Arkama bakmıyorum şu an. Oo, geçmiş olsun. Ha tamam Chris. Chris. Ağzına sıçayım Chris. Nereden çıkacağım ben? Pencereden çıkacağım değil mi? Burada pencere var. Yes! Oldu mu? Oha, bildiğin dışarı çıktım lan. Aa, abi çok korkuyorum ya. Dışarıyı da hiç sevmiyorum ki. Şurası yok. Oo, birileri konuşuyor. Abi dışarıda hiç sevmiyorum ya. Buradan bir yerden bir giriş olsa gerek. Adamın yanında pil var. Hü. Buradan değilmiş o. Kurtlar uluyor. Allah'a çok korkuyorum. Ha buradan. Evet. Ha, bu yolu da hatırlıyorum sanırım.
Oh fuck. Abi çok korkunç. Buradan nereye gideceğiz? Buradan bir yere gidemeyeceğiz herhalde. Bakayım, gidilmiyor. Şuraya ne olur ne olur. Aa, şuradan şuradan şuradan. Tamam. Şuradan atla dayı. Atladık. Oh fuck. Abi çok vallahi heyecanlı bir bölüm. Bir de ne zamandır oynamıyorum ya. Ha, çok güzel oldu be. Ne zamandır da oynamadığım için biraz şey geldi tabii. Buradan mı buradan mı? Hadi bakalım. Doküman bu? Doküman. Chris mi geliyor? Bizi öldürün, binayı yakın. Burada ölümden kötü şeyler var. Öldürün bizi, öldürün bizi. Kill us, fuck us. Şuradan. Chris geldi müziği. Chris. Abi vallahi çok heyecan. Heyecanla hiç bok söyleyemiyorum. Ha, pil vardı şu adamın yanında. Pil, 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 pil. Aynı yere mi geldik? Yo. Tamam, içeri girdik artık. Oh la la. Kavga herhalde var orada. Oo, adamın ağzına sıçıyorlar. Üstüne. Oha, boşalıyor adam. Ne yapıyor lan? Boşalıyor mu adam? Abi hayır. Bana sakın düşündüğüm şey yapıyorsun. Hayır. Hayır. Oha. Babaya gel diyor lan. Oğlum adamın kafasına. Puh. İyi. Leş. Açamıyoruz mu adamı, öldürelim, ölüsüye dövelim onu. İndir. Kesin birileri gelecek şimdi.
Go your fucking self!
Biz mi gelecek acaba? Şimdi ne yapacağız? Önce bir aracıyla geç. Şu adamı dövemiyoruz mu ya? Pislik herif. Buradan nereye gideceğiz şimdi? Burayı açtık. Chris'le kesin karşılaşacağız ya. Çok heyecanlı.
Buradan nereye girilir ki? Ha, buraya. Oo tamam. Buradan da buraya mı? Yok. Buradan geldik zaten. Ha. Şöyle güzel bir mekan var. Biz buradan geldik zaten. Çok korkuyorum. Buradan geldik. Buraya gitmedik. Açılır mı bu? Şu kapı açılmamış demek ki. Oo! Ödüm koptu. Bir daha elektrik bir şey var. Yanan ışıklar düşmen gerekiyor. Lisa. Buradan nereye gideceğimi bilmiyorum. Şurada bir kapı vardı. O kapıya nasıl gideceğim? Bakayım. Yok. Evet oradan girmek lazım da nasıl gideceğiz oradan? Şuradan bir devam edelim bakalım. Tekrar eski yerimize bir inelim. Ama suya inmenin bir mantığı var mı? Bilmiyorum. Bu saatten sonra zor biraz. Ama geri dönülüyormuş. Buradan. Ha. Çok korkunç. Şurayı mı açtık acaba? Yok. Ne yapsak ya? Dönsek mi acaba tekrar? Bence dönelim tekrar ya. Tamam, burada bölüm bitireyim bence. Valla bulamadım. <laughs> Bölümü bulamadım. Adam da bayağı iyi atlıyormuş. Bence şuradan devam edelim. Tabii ki de hayır. Oh. Şurada sağdan soldan atlanacak yer var mı diye bakıyorum ama. Şu içeriye girmemiz lazım muhtemelen. Oraya da nasıl çıkacağız?
Ha. Okey. Yok neyse arkadaşlar, burada bölüm bitirelim. Biraz zormuş bu bölüm. Şuraya da son defa baktıktan sonra bölümü bitirelim. Sonra bir sonraki bölümde görüşürüz. Oo tamam, buldum yeri, mekanı. Buldum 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 buldum. Burası mı? Yok, buradan geldik. Buradan geldik. Tekrar bir sola da bakayım hafif. Kurtlar da oluyor, çok güzel. Şimdi başka bir yer de yok burada. Şunlara da bakayım. Şunu da değiştireyim. Nope. Aynen. Şu meydana gideyim de bölümü bitireyim. Şu meydanda bitirelim bölümü arkadaşlar. Vallahi ne zamandır oynamıyorum. <laughs> Çözemedim neyin ne olduğunu. Buraya da son defa bir bakacağım. Aa, burasıymış. Burasıymış mı? Radyomuz bu değil miydi? Hani radyomuz buydu. Değilmiş demek ki radyomuz bu. Buraya ne bokuma girdik onu da bilmiyorum o zaman. Bu da açılır derken açılmıyormuş. Burada bitiriyorum arkadaşlar bölümü. Bir sonraki bölümde bakalım neler olacak. Kendinize çok iyi bakın. Vlog yarın geliyor. Görüşürüz. Güle güle.